RGTR kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolga. Bugün sizlere nasıl çok kolay bir Facebook çalmayı öğreteceğim. Direkt sitemize giriyoruz. Ve Shadow. Bu siteyi ben aşağıdan linkle verdim. Oradan da ulaşabilirsiniz. Bu siteye girdikten sonra iptal, hayır. Bu siteye girdikten sonra burada zaten ilk bir kayıt yapıyorsunuz. Ben kaydı yaptım. Kayıt nasıl? Hemen mesela ben çıkış yapayım. Bu kayıt yani normal şey bir kayıt değil. Kafadan atabilirsiniz. Şimdi burada diyor ki Sign up. Sign up'a tıklayarak abone olabilirsiniz. Hemen tıklıyoruz. Burada username, ismi, şifren, sonra şifreyi tekrarla, email, yaş, ülke ve robot değil mi onayla. Hemen username'i kafadan atın. Şifreyi kafadan atmayın, yani ikinci şifre koyacağınız için mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6 1 1, 2, 3, 4, 5, 6 gibi. E-mail diyor, onu da 0 1, 2, 3 evet. Bir dakika arkadaşlar, evet. Hotmail.com. Evet. Yaş 15, Afganistan, o ülke çıkabilirsiniz. Ben robot değilim diyor. Aslında burası İngilizce. İngilizcesi iyi olanlar belki yapabilir. Select all image palm tree. Ağaç resimleri diyor. Evet. Gördüğünüz bir var. Bir var. Bir. Değil. Oldu mu ki? Evet. Oldu. Sign up diyoruz. Ve kaydımız yapıldı. Evet. Kaydımız yapıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada username, profile yazdı. Şimdi Home'ya tıklıyoruz. Home. Yine aynı sayfa gelecek zaten. Sorun olmaz. Burada Facebook yazıyor. Aslında Facebook olursa en üstteki Facebook'a tıklıyoruz. Yani zaten tıklamaya gerek yok. İngiliz. Tıklayıp burada bir tane link var. O linki kopyalıyoruz. Burada kopya yazıyor. Kopyaladık. Şimdi bu link ne diyeceksiniz içinde? Bu linki arkadaşınıza gönderdiğinizde bir dakika arkadaşlar. Evet. Bu linki arkadaşınıza, yani çalmak istediğiniz birinin sohbetten ona göndereceksiniz. Ben hemen kendi Facebook'a giriyorum. Gördüğünüz gibi çok kolay girdim. Bunlar önemli değil. Şimdi benim aslında öyle küçük kardeşimin Facebook'u var. Mesela onu deneyelim. Şifresini zaten biliyorum. Hasan Efe Kızılca. Bu benim küçük kardeşimdir. Onun Facebook'una ben daha önce göndermiştim. İsterseniz bir daha deneyelim. Şimdi o linki kopyalamıştık.
Hasan Efe Kızılca'ya girip kardeşimin bu linki yapıştır. Niye olmadı? Ha, tamam. Yapıştır deyip gönderiyorum. Sonra kardeşi, yani bu Facebook kullanıcısı dediğiniz mesela dersiniz bu siteye gir, beğeni kazana, mesela beğeni kazanacaksın diyebilirsin. Böyle tıklarsın. O da der ki yani böyle beğeniye tutkun olanlar hemen tıklar. Tıklar. Şimdi gönderdim ben kardeşime. Şimdi kardeşim Facebook'a giriyorum. Hemen kardeşimin Facebook'a gireyim. Arkadaşlar e-postası Hasan Efe Hasan 70. Yani sonradan orada gösterdiğiniz gibi hatırlarsınız. Hasan Efe Hasan 70. Ve Fenerli Tolga 70. Şifresi Fenerli Tolga 70. Bakın şimdi bu şifreyi nasıl bulacağız? Bak kendime gelmiş zaten. Tolga Kızılca. Bakın bak ben bu siteye gir beğeni kazanacaksın dedim. Tıklar bu Facebook'a bu kullanıcı. Şimdi bekleyin. Kapatalım. Tamam. Aslında Facebook'tan çıktı zannediyorsunuz. Siz de zannettiniz bilmiyorum ama aslında Facebook'tan çıkmadı. Ama karşıdaki Facebook'tan çıktı zannediyor. Hemen normal yine Facebook'a girer. Şifresi Fenerli Tolga 70. Girer login. Bakın gördünüz mü? Sonra bu site çıkar. Yani bu error gibi bir şey. Sonra abi sonra bana der böyle böyle oldu der. Ben de derim ha derim o zaman olmuyormuş derim. Kapatırım. Şimdi kardeşim Facebook'tan çıkalım. Şimdi gördünüz mü mesaj geliyor. O siteye girdiği için. Aslında siz zannetmiş de olabilir. Dolsun doldu doldu doldu. Evet. Şimdi arkadaşlar My Victim'e giriyoruz. Bakın burada yazmamış. My Victim'e girdik. Biraz bekleyin arkadaşlar. Lütfen hayır. Ben gördünüz mü? Username yani email Hasan Efe Hasan 70, şifre Fenerli Tolga 70. Gördüğünüz gibi böyle herkesin Facebook'unu çalması çok kolaydır. Benden bu kadar arkadaşlar. Bu benim ilk Facebook videomdu. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün Happy Wheels'in ikinci bölümünü çekebilirim. Yani çekebilirim. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. RGTR kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.